Arkadaşlar bugün de ne yapıyoruz? Kabak. Kabak çekirdeği. Tarlada kabak ekim ekmiştik kardeş. Çekirdeklerini ayıklamış. Çarşıdan aldığımız çekirdeklerden biraz bize koydu. Biz de onu güzelce bir suydan geçirdik. Islattık yani. Sonra da un kattık içine. üç dört çorba kaşığı. Biraz da tuz ektik. Onları harmanladık şöyle güzelce yumuşattık, ıslattık. Karıştırdık. Sonra bir tepsiye koyup fırına sürdük. Şu anda da fırında oldu sayılır. Çıkaracağız inşallah. İçleri çıtırdamış, kabukları da çıtırdamış. Kabak kendiniz yetiştirdiğiniz zaman bu şekilde kavurabilirsiniz. Şurada da salçamız var. Biraz kırmızı biberlerimiz vardı. <clears throat> Onları kaynattık. Rondodan geçirdik. Şöyle fırına sürdük tepsiye. Önce ateşte pişirdik tencerede. Sonra şeyden kıydık robottan. Sonra buraya tepsiye koyup fırına sürdük. Şimdi bu oldu sayılır. Bir beş on dakika daha dursun. Çıkarıp şişelere dolduracağız inşallah. Şişelerimizi de hazırladık şöyle. İçine kaynar su koyduk. Yıkadık şişelerimizi. Kapaklarımızı da bir kabın içine, sıcak suyun içine bıraktık şöyle. Şimdi bunların sularını boşaltıp sonra da salçamızı sıcak sıcak koyacağız. Sıcağının ağzını kapatacağız. Patlamaması için. Kapakları da sıcak suya koymamızın nedeni iyi tutması için. Ee, daha güzel tutuyor. Soğuk kapatırsan biraz tutmayabiliyor bazen. Böyle daha güzel oluyor. Hadi bakalım biz salçamız beş on dakika dursun. Sonra da şişelerimizi dolduralım. Çekirdeğimiz oldu, çıkardık fırında. Şimdi soğumaya bıraktık. Tadına baktık. Çıtır çıtır çok güzel olmuş. Çok harika. Afiyet olsun arkadaşlar. Deneyin siz de. Günaydın arkadaşlar. Salçalarımız oldu. Bunları sos niyetinde kullanabilirsiniz. Yemekleri de kullanılabilir. Ağızları güzelce tutmuş.
Afiyet olsun arkadaşlar. Siz de deneyin. Az olan biberinizi, domatesinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bizim son zaman biraz biberlerimiz vardı. Bu şekilde değerlendirdik. Domates kullanmadık gerçi içine ama sade biberden yaptık. Çok güzel de bir rengi oldu. Pizzalarda falan üstlerine sos olarak kullanılabilir. Afiyet olsun. Hayırlı günler.